Merhaba arkadaşlar, dershaneburada hepiniz hoş geldiniz. Ben Aleyna hocanız. Evet arkadaşlar, bugün Milli Eğitim Bakanlığı Aralık örnek sorularını yayınladı. Biz de bugün sizler için bu soruları çözüyoruz. Ee, sorularımız üçüncü ünite ile ilgili, haberiniz olsun. Evet arkadaşlar, bu sözleriyle Atatürk aşağıdakilerden hangisinin vazgeçilmez olduğunu vurgulamıştır demiş. İstiklal Marşı bizim inkılabımızı anlatır, inkılabımızın ruhunu anlatır. İstiklal davamızın anlatılması açısından da büyük manası olan mısralar vardır. Benim en beğendiğim yeri de burasıdır. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet, hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Benim bu milletten asla unutmamasını istediğim mısralar şunlardır, ay bunlardır. Hürriyet ve istiklal aşkı bu milletin ruhudur. Bu demektir ki efendiler, Türk'ün hürriyetine dokunulamaz. Şimdi hürriyet ve istiklal arkadaşlar, bağımsızlık, özgürlük gibi kelimeler, hemen hemen aynı anlamlı kelimeler. Biz de böyle bir şey arayacağız şıklarda. Baktım A şıkkında eğitim ve öğretimde birliğin diyor. Eğitim ve öğretimle ilgili İstiklal Marşı'nda bir şey var mı? Ya da bu kıtada var mı? Yok. Geçtim. Akılcılık ve bilimselliğin, bununla da ilgili bir şey yok. Geçtim. Özgürlük ve bağımsızlığın, zaten benim aradığım kelimelerde bunlar değil miydi? Evet. D'ye de baktım. Toplumsal eşitlik. Yine eşitlikle ilgili bir şey yok. Genellikle bağımsızlıkla ilgili bir şey var. O yüzden cevabım Ceyhan dedim, geçtim. Buna göre on dokuzuncu yüzyılda Osmanlı Devleti ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz demiş. Osmanlı Devleti Rusya başta olmak üzere Avrupa devletlerinin saldırıları sonucu on dokuzuncu yüzyıla ülke sınırları daralarak girmişti. Bu saldırılar karşısında denge politikası izleyerek ayakta kalmaya çalışan Osmanlı Devleti siyasi, askeri, sosyal ve ekonomik bakımdan oldukça zayıflamıştı. Devlet on dokuzuncu yüzyılın başlarından itibaren bütün bu olumsuz gelişmelerin yanı sıra başka sorunlarla da karşı karşıya kalmıştı. Bunların başında gayrimüslim halkın isyanları gelmekteydi demiş. Şimdi burada ulaşılamazı arıyoruz biz. Baktım toprak kayıpları yaşanmıştır demiş. Evet, ne diyor? on dokuzuncu yüzyılda ülke sınırları daralarak girmiştir. Ülke sınırlarının daralması ne demek? Toprak kaybının yaşandığını gösterir. Bu doğru. Ulaşılır yani. Merkezi otoriteyi güçlendirmiştir. Şimdi e, merkezi otoritesi güçlü olan bir devlet içeride halk e, halkın isyan etmesine, işte ülkenin sınırlarının e, daralmasına izin verir mi? Hayır, vermez. O cevabımız büyük ihtimalle bu ama dursun. Toprak bütünlüğünü korumaya çalışmıştır. Evet, çünkü e, ülke sınırları daraldığı için bu saldırılar karşısında denge politikası yapmış. Yani korumaya çalışıyor. Bu doğru. Ee, içte ve dışta güvenlik soruları, sorunları yaşamıştır. Evet, dışarıdan Avrupa devletleri saldırıyor, içeride de gayrimüslim halk isyan ediyor. Bu da var. O zaman cevabım Bolu dedim, geçtim üçüncü soru.
Teşkilat-ı Esasiye Kanunu'nun bu maddelerine göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz demiş. yirmi Ocak bin dokuz yüz yirmi bir'de kabul edilen Teşkilat-ı Esasiye Kanunu'nun bazı maddelerinden bazıları şunlardır. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Yönetim şekli milletin geleceğini doğrudan kendisinin belirlemesi esasına dayanır. Yürütme gücü ve yasama yetkisi milletin tek ve gerçek temsilcisi olan Büyük Millet Meclisi'nde belirir ve toplanır. Büyük Millet Meclisi seçimleri iki yılda bir yapılır. Seçilen üyelerin üye kalma süresi iki yıldır demiş. Şimdi baktım. Kişi hak ve özgürlükleri garanti altına alınmıştır. Burada kişi hak ve özgürlüklerinden bahsediyor mu bu maddelerde? Hayır, bahsetmiyor. Cevabımız büyük ihtimalle bu ama diğerlerine de bakalım. Büyük Millet Meclisi'nin görev süresi belirlenmiştir. Evet, iki yıl diyor. Güçler Birliği ilkesiyle meclisin yetkileri arttırılmıştır. Evet, yürütme ve yasama gücünün T B M M'de olması Güçler Birliği demiştik. Bu da doğru. Millet egemenliğine dayalı bir yönetim şekli benimsenmiştir. Evet, ne diyor? Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir diyor. Bu da doğru. O zaman cevabım Adana dedim. Dördüncü soru. Mustafa Kemal'in aşağıdaki sözlerinden hangisi bu metinde anlatılanları desteklemektedir demiş. Yani buradaki anlatılanı bir Mustafa Kemal'in sözüyle bağlayacağız. Bakalım. bin dokuz yüz yirmi bir yılının Temmuz ayları bunalımlı ve kaygı dolu günler. Yunan ordusu taarruza geçmiş, ordumuz kayıplar veriyor ve geri çekiliyordu. Durum bir ölüm kalım savaşı haline almıştı. Ama bu mücadeleyi yürütenler sonunda galip geleceklerine öyle kalpten inanmışlardı ki yarının Türkiye'si için planlar dahi yapıyorlardı. Memleketimizi gerçek hedefe ulaştırmak için iki orduya ihtiyaç vardır. Biri vatan hayatını kurtaran asker ordusu, diğeri milletin geleceğini yoğuran irfan ordusu diyen Mustafa Kemal, milli ve çağdaş bir eğitim sistemi ile geleceğin aydınlık Türkiye'sinin temellerini atmak istiyordu. Bu nedenle milletin geleceğini şekillendirecek, modern ve güçlü bir ülke kuracak İrfan Ordusu'nun Ankara'da toplanması talimatını verdi. İrfan Ordusu dediği arkadaşlar eğitimli kişiler, bilim insanları, işte eğitim almış insanlar yani. Biz de yani burada eğitimin öneminden bahsetmiş aslında. Eğitimle ilgili bir söz arayacağız. Baktım, eğitimdir ki bir milleti ya özgür, bağımsız, şanlı, yüksek bir topluluk halinde yaşatır ya da esaret ve sefalete terk eder demiş. Direkt burada eğitimle ilgili bir söz vermiş aslında ama diğer şıklarımıza da bakalım. Ben, ben yaşayabilmek için mutlaka mustakil bir milletin evladı kalmalıyım. Bu sebeple milli bağımsızlık bence bir hayat meselesidir demiş. Bağımsızlıktan bahsetmiş. Yani eğitimle ilgili bir şey yok. Eledim. Siyasi, askeri zaferler ne kadar büyük olursa olsunlar, iktisadi zaferlerle desteklenmezse meydana gelen zaferler devamlı olamaz, az zamanda söner. Yani bir askeri e, zafer kazanıyorsun, atıyorum birinci, e, birinci ön demeyeyim de Doğu cephesindeki zaferlerimiz ardında siyasi bir zafer, işte Gümrü Anlaşması örnek olabilir. Bu da eğitimle ilgili değil. Türklüğün unutulmuş büyük medeni vasfı ve büyük medeni kabiliyeti bundan sonraki gelişimiyle geleceğin yüksek medeniyet ufkunda yeni bir güneş gibi doğacaktır. Burada Türklüğü e, övüyor biraz. O yüzden bu da değil eğitimle ilgili. Cevabımız Adana.
Ve son sorumuz, yargılardan hangilerine ulaşılabilir? Mudanya Ateşkes Antlaşması ile çatışmalar sona ermiş ve sıra Barış Antlaşması için yapılacak konferansa gelmişti. İtilaf devletlerine göre konferansta Sevr Antlaşması görüşülecek ve bu antlaşma üzerinde bazı düzeltmeler yapılacaktı. Bu gerekçeyle İtilaf Devletleri Konferansı Ankara hükümetinin yanında Sevr Antlaşması'na imza atan Osmanlı hükümetini de davet ettiler. İtilaf devletleri böylece Türk tarafını ikiye bölmeyi ve taraflar arasında çıkacak anlaşmazlıktan faydalanmayı planlıyorlardı. Bunun üzerine bir Kasım bin dokuz yüz yirmi ikide saltanatın kaldırılmasıyla Osmanlı hükümetinin varlığı resmen sona erdi. yirmi Kasım bin dokuz yüz yirmi ikide toplanan Lozan Konferansı'na T B M M hükümeti Türk milletinin tek temsilcisi olarak katıldı demiş. Şimdi ulaşılabiliri arıyorum. Milli egemenlik yolunda önemli bir adım atılmıştır. Evet, Türkiye, Türk milletinin temsilcisi, yani Türk milleti seçmiş onları, T B M M üyelerini. O zaman burada bir egemenlik var mı? Çünkü egemenlik halkın kendi kendini yönetmesi, kendi yöneticisini kendisi seçmesi. O zaman milli egemenlik yolunda önemli bir adım atılmış mıdır? Evet. Meclisi, meclis milletin menfaatlerini korumak için yargı yetkisini kullanmıştır diyor. Burada yargı yetkisiyle, e, ilgili bir şey var mı? Birini yargıladı, şu istiklal mahkemelerini kendine bağ-, bağladı gibi bir şey var mı? Yok. O zaman ikiyi eledim. iki olanları da eledim. İtilaf devletleri Türk tarafında ikilik çıkarmak amaçlarına ulaşmaya çalışmışlardır. Evet, Mudanya Ateşkesi imzalanmadan önce konferansa ne yapıyorlar? Hem Osmanlı'yı çağırıyorlar hem de, e, T B M M'yi çağırıyorlar. Amaçları ikilik çıkarmak. E, o yüzden buna da ulaşabilirim. Yani cevabım Bolu. Evet arkadaşlar, sorularımız bu kadardı. Dediğim gibi üçüncü üniteyle ilgili sorular, e, kolay bence, sorular yapabilirsiniz. Okuduğunu anlama sorusu diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kolay gelsin. Görüşürüz.